Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Tebrikler. Şampiyon oldunuz. Bugün de burada kutlama var. Neler söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Öncelikle Allah şükür ediyorum bu an yaşattığınız için. Ve bir de bu takımda gelirken ben söz verdim. Bu takım şampiyon yapacağım. Şükür ediyorum, şampiyon yaptık.
Sözümüzü tuttuk diyorsun.
Sözümü tuttum.
Evet, biraz da kıyafetlerinden bahseder misin? Yerel kıyafetler değil mi bu?
Bu bizim
Nereliydin sen?
Burundi.
Burundilisin.
Evet.
Bu oranın yerli kıyafetleri mi oluyor?
Evet, bu yerel kıyafetimiz. Özel böyle günlerde giyiyoruz. Cuma günlerde böyle giyiyoruz. Öyle bayram ve kurban böyle giyiyoruz.
Böyle devam diyorsun.
Aynen.
Peki bu sene şampiyon oldunuz. Önümüzdeki sezon için neler söylemek istersin?
Önümüzdeki sezon için sene yine tekrar devam edeceğiz inşallah, Allah nasip ederse. Şirinkoy'le. İnşallah yine tekrar şampiyon olmak istiyoruz.
İstiyorsun. Peki burada nasıl bir ortam var? Neler var? Nasıl davranıyorlar sana?
Ortam vallahi çok memnunum. Ortam abilik, kardeşlik bana yaptılar. Çok mutluyum bu ortamın ortasında.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.